Bugün kütüphane haftası ile ilgili hayvan kostümü yaptık. Hikayemizde geçen karakteri canlandırmaya çalıştık. Suyusevmeyenkrokodil. Hikayemiz bu. Önce kendisini timsah sanıyor, daha sonra ejderha olduğunu fark ediyor. Etkinliğimiz için 50'ye 70 fon kartonu kullanıyoruz. İki kısa kenardan ölçüler alacağız. Öncelikle bir kenarımızdan dış kısımdan 1 santim işaretliyoruz. Bu taraftan da 1 santim işaretliyoruz. Arada kalan kısmı 16 santimden 3 parçaya böleceğiz. Hepsi 16 santim olacak. 16, 16, geriye kalan da 16. Diğer kenarımızdan 22 santim kenarlardan işaretliyoruz. 22, 22. Arada kalan 6 santimlik kısmı 3'e bölüyoruz ikişer santimden. 2, 4, 6. Her iki kenarımızda işaretlediğimiz noktaların üzerine daha net görebilmeniz açısından renkli kağıtlar koydum. Kağıtta belli olmuyor çünkü çizdiğimiz yerler. Ve bu noktaları karşılıklı olarak birleştireceğiz. Dıştaki çizgilerden kesiyoruz. Kestikten sonra elimizde kalan kısım bu şekilde. Ortadaki çizgileri görüyorsunuz.
Güzel gidiyor baba.
Bana yardım etsen daha iyi olmaz mı? Dikenlerini yapmak için ölçerek yapacağız. Yani düz yapsak daha kolay olurdu da şimdi gittikçe küçülen ölçülerde ölçü almamız gerekiyor bunun için. Dıştan önce bir adet 8 santim işaretleyeceğim. Daha sonra 2 tane 7 santim yapacağım. Daha sonra 3 tane 6, 3 tane 5, geri kalan da 4 3 şeklinde gidecek. 8 santim ilkini başlayalım. 8, 2 tane 7, geriye de 2 tane 3 santim işaretliyorum. Şimdi aynı ölçüleri bu tarafta da yapacağız. Şu dış kısımları işaretledik. İçteki iki çizgiyi karşılıklı olarak aynı ölçülerde işaretleyeceğiz. Dışarıya 8 santimden başlamıştık. Bu kısım diğerine göre biraz daha uzun. Bu şekilde yaptığımızda aynı ölçülerde yaparsak denk gelmiyor. O yüzden burayı daha düşükten başlatacağız. 7, 14, 21. Şimdi 6 santimlikleri işaretliyoruz.
4, 8, 12. Geriye 4 santim kaldı. Onu da 2'ye bölelim. Aynı şekilde diğer tarafı da işaretliyoruz. İşaretlememizi yaptık. Çizgileri üçgen şeklinde çizelim. Çizgilerimizi çektik. Üçgen oluşturacak şekilde keseceğiz. Kesimimizi tamamladık. Şu üçgenleri burada bu şekilde birleştireceğiz. Şöyle dikenli bir görünüm olacak. Cetveli şu şekilde koyuyoruz. Bunları büküyoruz. Şimdi print kullanarak uçları birleştirelim. Sırt kısmı tamam. Hikayemizde karakterimiz önce timsah olarak gözüküyor. Daha sonra ejderha olduğu ortaya çıkıyor. O yüzden bu renk ejderhaya daha uygun. Sırtı da dikenli dikenli yaptık bu şekilde. Şimdi kafa kısmına geçeceğiz. Kafa kısmını yapmak için tabakla yuvarlak çiziyorum. Burun kısmını yapalım. Kartonumuz tırtıklı, o yüzden biraz zor oldu.
Merhaba arkadaşlar. Başlık kısmım için ölçü alıyoruz şu an. Yeşil kağıdı famın etrafına sardık. Ölçüyoruz şu anda.
Birbirine yapıştırma payı bıraktık şurada.
Timsah kostümü için çalışıyoruz arkadaşlar.
Bir 5 santim kadar fazla aldık ölçümüzü. Ölçümüzü kalın kartonumuza aktardık. Zımbayla sabitleyeceğiz. Zımbaların uçlarını kontrol edin. Takıldığı zaman çocuğun kafasına batmasın. Hatta bu iç kısma bir parça kartonla yapıştırabilirsiniz. Şimdi şu iç kısma da bir şerit yapalım. Kafadan aşağıya düşmemesi için.
Yüz kısmına göz yapacağız. Beyaz keçe kullanıyorum. Yani beyaz kağıt da kullanabilirsiniz. Şu şekilde çizdim. Keselim bunu. Evet, yüzümüzü tamamladık. Yüz kısmımızla şapka kısmımızı birleştirelim. Zımbaların gözükmesini istemiyorsanız bunları yeşil boyayla boyayabilirsiniz. Kuyruk kısmımızı da buraya zımbalayalım. Beyaz kağıttan dişlerini yapacağız. Bu beyaz keçe olabilir, A4 kağıdı olabilir. Biraz yapıştırma payı bırakalım. Hatta orayı çizelim. Ölçerek yapalım. 1,5 yapıştırma payı, 1,5 da diş payı olsun. Küçük üçgenler kesip iç kısımdan bu şekilde tek tek de yapıştırabilirsiniz. Uğraşmayalım diyorsanız benim yaptığım gibi şu şekilde kesip buraya direkt yapıştırabilirsiniz.
Arkadaşlar, timsah kostümümüz bitti. Şimdi size göstermek istiyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.